Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere örnek bir program hazırladım. Siz aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Ben sadece sizin yerinizde olsaydım ve sınavıma sanırım 2 ay kala neler yapardım onlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben sabah erken saatlerde çalışmayı daha çok seviyorum ve benim için daha çok verimli oluyor. O yüzden erken kalkmaya çalışırdım. Aslında 7 çok erken bir saat değil ama bazen insanlar 2-3'te yatıyorlar ve 11-12'de kalkıyorlar ve günlerinin yarısı aslında gitmiş oluyor. Bunu ben de yapıyorum. Yapmamam lazım. Yavaş yavaş düzeltmeye başladım. Şöyle 7'de kalkardım. 7.40'a kadar kahvaltımı yapardım. Telefonumda biraz vakit geçirirdim ve kendime gelirdim. Daha sonra biliyorsunuz ki sınavınıza az bir zaman kaldı ve deneme çözmeniz çok önemli artık. Öncelikle kafam daha boşken ve rahatken 7.50'de denemeyi çözmeye başlardım. Ve sözel bölüm sanırım 75 dakika sürüyor. 7.50'de başladığım sözel bölüm denemesi de 09.05'te bitiyor. Araya küçük bir mola 25 dakika, yani sizin yerinizde olsaydım ben mola verirdim biraz. Sonra 9.30'da sayısal alan için başlardım ve o da 1 saat 20 dakika sürüyor. 10.50'de bitirirdim. Denemeyi çözdüğüm için kafam rahat olurdu ve biraz mola verirdim, dinlenirdim, kendime vakit ayırırdım. Daha sonra 11.30'da tekrar masaya geçerdim ve 11.30'dan 12.20'ye kadar deneme analizi yapardım. Önce kontrol ederdim, sonra yanlışlarımı hangi konudan olduğunu not alırdım ve yanlış yaptığım soruları kesip soru defterime yapıştırırdım. Eğer kendim sonradan çözümünü yapabildiysem yanına not alırdım. Eğer hala yapamadıysam öğretmenlerime mesaj atardım. O şekilde deneme analizini yapardım. Yani bir 50 dakikamı falan alırdı. O da bir etüt yapıyor. Daha sonra denememizi çözdüğümüz için kafamız rahat bir şekilde konu çalışmaya başlayabiliriz eksiklerimizden. 12.20'de bitti. 10 dakika mola verdik. 12.30, 13.20 arasında da bir konu tekrarı yapardım. Özellikle en son denemede yaptım. Yanlışlar üzerine yoğunlaşırdım. Sürekli çıkan yanlışlarıma bakardım. Daha sonra bu etütten sonra da bir test çözümü yapmamız gerekir bence konu tekrarından sonra hemen aklımızda kalması için. O da 13.30-14.20 aralığında yapılabilir. Aslında saatleri zaten kendiniz kafanıza göre ayarlarsınız. Ben örnek yaptım sadece. Daha sonra yine 15-15.50 arasında bir konu tekrarı etütü. 14.20'den sonra mola veriyoruz 40 dakika. Hani böyle bir rahatlama falan, yani kafanıza göre istediğiniz, mutlu olacağınız şeyleri yaparsınız. Daha sonra işte 15-15.50 arasında konu tekrarımızı yaptık. 10 dakika mola verdik. 16-16.50 aralığında da test çözüyoruz. Bu bayağı uzun bir süre aslında. Hani çok fazla soru da çözebilirsiniz. Çok iyi konuda çalışabilirsiniz. Size az gelmesin.
Eğer az gelirse bile zaten kendiniz ekleyebilirsiniz. Ama ben yerinizde olsaydım hani benim için bu kadarı yeterli olurdu. Daha sonra son akşama doğru uyumadan önce falan 20-20-50 aralığında eğer programımda eksiklerim varsa onları kapatmak için bir etüt koyardım. Tamamlayamadığım yerleri yapardım. Daha sonra istersem televizyon bakardım ya da telefonumla vakit geçirirdim ve aslında bu şekilde yaptığınızda çok fazla çalışmış oluyorsunuz bence. Her gün bu şekilde ilerlerseniz çok verimli de geçer bence. Ben 50 dakika çalışıp 10 dakika mola vermeyi daha verimli buluyorum. Yani siz bilirsiniz, kendinize ayarlarsınız ama benim programım bu şekilde olurdu ve ben örnek bir daily planner, <laughs> umarım doğru söylemişimdir. Her neyse, bir de hazırlık okuyorum. Önemli değil. <laughs> Hazırladım. PDF şeklinde onu link olarak bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz ve bu yaptığım programın yazılı halinde yine PDF olarak ya da sanırım belge olarak oraya bırakırım. Siz oradan örnek alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Eğer sorunuz varsa yanıtlayabilirim. Instagram üzerinden veya yorum olarak atın bana. Teşekkür ederim destek olduğunuz için. İyi günler.